Reyyan P K X D.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de evlerimi nasıl düzenlemişim onlara bakacağım. Yani ben uzun zamandır şu evi kullanıyorum. Bakayım. Heh. Evet, bu evi kullanıyorum ve bu evi de nasıl ku-, e, nasıl düzenledim bunu bile unuttum. Çünkü uzun zamandır evlerimi kullanmıyorum. Eskiden parti yapıyorduk. O şekilde yayınlarımızı yapıyorduk hatta. Ama artık yayınlarımızı şurada mesela buralarda falan yapıyorum. Şu tarafta yapıyorum. Evet, bu tarafta yapıyorum her zaman. Ve bu yüzden evlerimi nasıl düzenledim unuttum. Full unuttum. Bu yüzden tüm evlerimi nasıl düzenledim bugün sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Zaten fazla evim yok. Bu ev zaten yeni güncelleme geldiği için bu ev düzenlemesinde. Bu ev o düzenleme şeklinde kaldı. Bu yüzden buna bakamayacağız. Ee, bu dört eve bakabileceğiz. Neyse, şimdi lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk evimle başlıyorum. İlk böyle heyecan, fazla heyecan olmayan evden başlıyorum. Evet, bunu böyle düzenlemişim. Bakalım. Ee, şuraya yatakları koymuşum. Bu arada bunu biliyor musunuz? Bence gayet güzel. Böyle. Evet, banka gibi. Buraya evlerimi koymuşum. Burası sadık dost yeri. Sonra buraya hamakları koymuşum. Hatırlamıyorum fazla, bilmiyorum. Bayağı oldu. Buraya böyle burada yayın yapıyorduk. Saklambaç oynuyorduk. Çok güzeldi. Bu şekilde buraya çadırları koymuşum. Buraya ismini unuttum mu? Boş ver. Trambolin. Trambolin. Trambolin bu şekilde. Yani tam bu evi biliyorduk zaten. Burada da kombin sıralamacası falan yapıyorduk. Yayınlarda. Bence gayet güzeldi. Burada da ben oturuyordum. Sizlerle birlikte takas yapıyorduk. Bunu yanlışlıkla koydum. Ve yanlışlıkla koyduktan sonra evimi düzenleyemedim. Bilmiyorum, bir bug, bug oluştu. Ve bu yüzden evlerimi düzenleyememiştim. Öyle kalmıştı. Öyle hatırlıyorum. Neyse, şimdi ikinci evimizle devam edelim. Evet, şimdi ikinci evimle sizlerleyiz. Bunu da hatırlıyorum. Öbür evden önce yapmıştım. Ve gayet de güzel bir ev. Bu evi çok seviyorum. Ucuz ve çok güzel. Ve minik bir evde. Evet, bakalım nasıl düzenlemiş. Evet, bu trambolinler yeri koymuşum yani. Güzel diye, bedava diye bir de. Buraya da bunu koymuşum. Bunun arkasında böyle burayı geçmiş diye hatırlıyorum. Bakalım. Bakalım hemen. Aa, düzenlemişim sonra da. Neyse, devam ediyoruz. Buraya pet yeri koymuşum. Böyle bakım şeyleri falan. Buraya da oturak koymuşum. Yani bayağı boş bir ev olmuş burası. Neden bu kadar az düzenlemişim? Bu Hello Kitty yerlere koyuyorum. Bence çok tatlı. Neyse, bu evde gerçekten çok az ve bitikti. Evet, bu da gördüğünüz gibi üçüncü bakacağımız ev. Ve bu benim ilk evimdi arkadaşlar. İlk. Düzenlediğim ilk evimdi ve çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Hemen bakalım. <gasps> Hatırladım ya. Çok güzel bir ev. Allah'ım. Bunu hep düzenliyordum. Başka evim yoktu. Şuralara bunları koyuyordum. Her yeni bir şey geldiğinde falan buraya koyuyordum bedava gelenlerden. Şuraya çadır koymuşum. Tabi buraya sandalye olmazsa olmaz. Buraya koltuklar falan koymuşum. Bura, burada, buradaki şu, şömine, konuşamadım. Buradaki şömine çok pahalıydı ama yine de almıştım para biriktirip. Çok iyi hatırlıyorum, çok güzel.
Bunu hatırlıyorum ya. Oynatıp duruyordum. Ve bence gayet çok güzel. Ve bu benim kişisel odamda, bakalım nasılmış. Evet, buraya pet uyuma yeri koymuşum ve kendi uyuma yerimi koymuşum. Şu şekilde tablolar asmıştım. Buradakinin farklı olduğunu hatırlıyorum. Bir dakika. Bakayım. Evet, buradakileri kaldırmışım. Şimdi e, bakalım. Bunu koymuştum. Ben bunun açılacağını falan zannediyordum ve açılmamıştı. Çok üzülmüştüm. Yine de koymuştum. Sonra bunu koymuştum. Bunu süs olarak koydum. Yani bunun şu değiştirme şeylerini asla kullanmadım. Ve gördüğünüz gibi eski eski halim buydu. Ve ben eski halimi direkt buraya geçirmiştim. Gördüğünüz gibi. Bu ne? Şu boynuzları hep kullanıyordum ya. Çok saçma bence. Evet, buraya da oyun yerini koymuştum. Bu, bu oyun yerini en son koymuştum. Gayet güzel. Ve şuraya bir tane... Bunu hatırlıyorum. Bu bir tane oyun oynadığımda gelmişti ve çok seviyordum bunu. Burada kalmış. Şunu koymuş. Çok güzel ya. Bunu niye koydum bilmiyorum yani. Bu ne? Evet, devam edelim. Mutfak. Evet, burada yine pet şeyleri. Eskiden böyle petin direkt kendi yerini yapmıyordum. Böyle ayrı ayrı ben ne yapıyorsam onun da yaptığı yerini koyuyordum. Bu şekilde dolap falan var. Yani bende olan her şeyi koyuyordum. Bakın iki tane dolabım varmış, ikisini de koymuşum. Her şeyimi koyuyordum. Evet, şimdi devam edelim. Bu şekilde. Bu neydi ya? Heh, çöp kovası. Hmm. İşte bu şekilde. Bu da pet yıkanma yeri. Bu da benim yıkanma yerim. Burası niye kapanmıyordu ki yani? Açık yani. Diyelim biri geldi, ne yapacağız? Neyse. Yani bu evde bu şekildeydi. Bence en bomba evime geçelim. Evet, gördüğünüz gibi o bomba evim. Eskiden e, benim kanalım Ejderha Kız'dı ilk açtığım zaman. Çok garipti ya, karakterim falan her şeyim çok garipti ve görüyorsunuz evimi yemyeşil yapmışım. Buraya bunu koymuşum ve dinozor koymuşum. Bunu çok görünce çok sevinmiştim çünkü Ejderha Kız'dı ismi ve burada ejderha vardı. Ve size şimdi o mükemmel, yani pek mükemmel sayılmaz da, o mükemmel kombinimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi YouTube'a ilk başladığım zaman bu karakteri yapmıştım. Ve kanalımın ismi Ejderha Kız'dı, hatırlayanlar vardır. Ve yanımda olmazsa olmazın bu petim vardı ve ben bu petime binek yapmak için neler vermiştim. Bir kere binek yapmıştım ve binek yapınca üç tane birleştirince rengarenk olmuştu, gökkuşağı olmuştu ve ben bu şekilde kalmasını istiyordum. O yüzden tekrardan birleştirmiştim ve biri ay ejderhası karşılığı benden çok özel bir şeyimi istemişti. Binek ayıcığımı istemişti. Ben gidip vermiştim yani, düşünün. O kadar değerli bir petimdi ve üstüne biniyordum. Çok güzeldi. Arkasından bir şey çıkarıyor, görüyorsunuz. Bana çok benzediği için karakterde çok seviyordum, bilmiyordum. Neyse, şimdi evimi gezelim. Çok heyecanlıyım.
Evet. Ay çok garip geldi. Bu ne? Ben değiştirmiştim yaptıktan sonra ama bakalım yine de. Evet. İlk düzenlememe bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yine bu. Hep bunu yapmışım ya. Bunda ne var ben anlamadım. Bu şekilde. Burası oturma alanıydı. Çok iyi hatırlıyorum. Burası full oturma alanıydı. Full ama hepsi. Ve gördüğünüz gibi bu, bu evi ben eski düzenlememden sonra değiştirip bu şekilde bir kombin daha yapmıştım. Ve gördüğünüz gibi bunu da yapmışım. Bu değişimimden bak direkt değişim yaptığım zaman. Yani bu şekilde yedim ya. Dedim ki bu ne yani, değiştireyim ben bunu, hep böyle kalmak istemiyorum deyip bu karaktere geçiş yapmıştım. Gördüğünüz gibi. Neyse burası oturma alanı bu şekilde. Yine trambolin, bu bırak artık beni yani, bu trambolin de yani. Evet sonra bu şekilde yine bunu koymuşum. Yamuk koymuşum birazcık. Bu da var tabii ki. Sonracığıma bu şekilde yine yamuk. Yani bunu da koymuştum. Bu da çok güzel. Gördüğünüz gibi burayı da bahçe alanı yapmıştım. Bahçe değil, bitki alanı yapmıştım. Fotoğraf falan çekmek için. Devam edelim. Sonra burayı da video çekme alanı yapacaktım sözde. Her videoya mesela buraya oturarak başlatacaktım. Veya buraya oturarak veya da buraya oturarak veya buraya oturarak. Bunu nasıl başlatacaktım? Yani burada başlatmayı sonradan vazgeçmiştim ve değiştirmemiştim de yani benim üşengeçlik. Evet. Burası da mutfak. Gördüğünüz gibi burası bayağı büyük olduğu için böyle eşyalarımı bayağı bayağı kullandım ve başka şeyler de almak zorunda kalmıştım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve burası da banyo. Gördüğünüz gibi burada. İşte yani yine aynı klasik. Ve burası da açık olduğu için, tabii burayı açık olduğu için gitmişim. Kapatmışım, burayı kapatmamışım. Ve burası da tabii ki de oda. Bu şekilde. Böyle iki katlı böyle niye koymuş ki? Bir tane koy işte bitsin. Buraya da koymuşum bir tane yatak. Bu yatağı çok seviyordum. Sonra bu şekilde havalandırma koymuşum. Yazın yapmıştım bunu. Yani o yüzden havalandırma koymuşum zaten. Bu şekilde yine bu. Bu sefer açmayacağım bunu. Burası da pet yeri, gördüğünüz gibi zaten bunları koymuşum. Bunlar yamuklu düzeltmişim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bugün sizlerle eskiden yaptığım evleri inceledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.